Yukarıdaki verilere göre x açısı kaç derecedir diye sormuş. Şöyle önce bir özelliğimizi hatırlayalım. Bir üçgende açıortay ve diklik varsa ikizkenar üçgen söz konusu. Şöyle BD doğrumuzu uzattığımız zaman açıortay ve diklik özelliğinden AB uzunluğu AE uzunluğuna eşit olur. Ardından BD ile ED de eşit olur NN olarak. Daha sonra dikkat ederseniz BE uzunluğu toplam 2N'den oluştu. Ve aynı zamanda bir ikizkenar üçgen oluştu. BE uzunluğu EC uzunluğuna eşit oldu ve taban açıları eşit olur. Ardından BEC üçgeninde iki iç bir dış açı özelliği uyguladığımız zaman AEB açısı 80 derece olur. Ve son olarak da ABE üçgene baktığımızda ise ikizkenar üçgen söz konusu ve dolayısıyla taban açıları eşitliğinden x'in değeri buradan 80 derece olarak çıkar. Yukarıdaki verilere göre x açısı kaç derecedir diye sormuş. Şöyle özelliğimizi hatırlayalım. Bir üçgende diklik ve kenarortay varsa burada ikizkenar üçgen söz konusu. B ve E noktasını birleştirdiğim zaman BED üçgeninde diklik ve kenarortay var. Dolayısıyla BE uzunluğu ED uzunluğu eşittir. Ardından ikizkenar üçgenin taban açıları eşitliğinden FEB açısı 80 derece olur. Daha sonra iki iç bir dış açı özelliği uyguladığımız zaman taban açılarımız 40'ar derece olur. Daha sonra BFE üçgenin tepe açısını bulmak için tabanlar 80 derece, tepeye de 20 derece kalır. Ardından ABC üçgenin açıları toplamı 180 dereceden, yani x artı 60 ifadesi 90 ve x yalnız bıraktığımız zaman x'in değeri de 30 derece olarak çıkar. Yukarıdaki verilere göre x açısı kaç derecedir diye sormuş. AE uzunluğu 2 DB uzunluğu eşitmiş. DB uzunluğuna K dediğimiz zaman AE uzunluğu 2K olur. Buradaki verileri soruya yerleştirdiğimiz zaman dikkat edin, burada 90 derecenin gördüğü kenar 2K. Bu bize muhteşem üçlüyü çağrıştırır. Muhteşem üçlüde kenar ortaya çizdiğimiz zaman 3 eşit kenar söz konusuydu. Şöyle B noktasından bir kenar ortaya çizelim. 2K'yı K ve K diye ayırır. Ardından muhteşem üçlünün özelliğinden BH uzunluğu da diğer kenarlara eşit olur. Ve Z kuralı uyguladığımız zaman BAD açısı 20 derece olur. Daha sonra ikizkenar üçgenin taban açıları eşittir.
Ve iki iç bir dış özelliği uyguladığımız zaman BHD açımız da 40 derece olur. Ardından tekrar bir ikizkenar üçgen söz konusu. Taban açıları eşit olur. Yani BDA açısı da 40 derece olur. Ve son olarak da BCD üçgene baktığımız zaman üçgenin açıları toplamı 180 derecede ve x'in değeri burada 30 derece olarak çıkar. Yukarıdaki verilere göre x açısı kaç derecedir diye sormuş. AB uzunluğu AD uzunluğu eşit. EBD açısına A diyelim. Dolayısıyla ADB açısı da A artı 50 olur. Ardından DBC açısına da B açısı diyelim. Ve ikizkenar üçgen özelliği yükseklik ve kenarortay varsa burada ikizkenar üçgen söz konusu. BE uzunluğu EC uzunluğu eşit. Dolayısıyla taban açıları da eşit olmak zorunda. Ve daha sonra BDC üçgene baktığımız zaman iki iç bir dış özelliği uyguladığımız zaman B ve A artı B'nin toplamı A artı 50 eşittir. Ve burada A'lar sadeleşir. 2B ifadesi buradan 50 derece çıkar. Ve B yalnız bıraktığımız zaman B'nin değeri 25 olarak çıkar. Yalnız bizden x açısını soruyor. Yine şuradaki dik üçgende iki iç bir dış açı özelliği uyguladığımız zaman B artı 90'ın x'e eşit olduğunu biliyoruz. B ifadesini 25 olarak bulmuştuk. 25 artı 90 eşittir x ve x'in değeri de 115 derece olarak çıkar. Şekildeki ABC dik üçgensel bölgesi B köşesi etrafında ok yönünde 70 derece döndürüldüğünde A üssü, C üssü ve B üçgensel bölgesi elde edilir. Buna göre x açısı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi BC kenarını 70 derece döndürdüğü zaman BC üssü noktasına gelir ve bu kenar uzunlukları eşit olmak zorunda. Ardından AB kenarı ve AB üssü kenarları da eşit olmak zorunda. Ve kenar uzunluklarını eşit olarak gösterdiğimiz zaman ardından diğer açıları bulmaya çalışalım. ABC açısı da 180 derece tamamladığımız zaman ABC açısı 55 derece olur. Ardından BC kenarını BC üssü noktasına getirmemiz gerekir ve 70 derece döndüğü için A, B ve C üssü açısı 15 derece kalır. Ardından ABC açısı 55 dereceydi. Tekrar aynı açıyı yazdık. Dolayısıyla A, B ve A üssü açımız 15 ve 55'in toplamından toplam 70 derece oldu. Yani tepe açısı 70 derece olan bir ikizkenar üçgen elde ettik. Ardından A açısı 35 dereceydi. Dolayısıyla A üssü açısı da 35 derece olur. Tepe açısı 70 derece olan bir ikizkenarın taban açıları 55 dereceydi. Dolayısıyla x artı 35 ifadesinin 55'e eşit olması gerekir. X artı 35'i 55'e tamamladığımız zaman x'in değeri buradan 20 derece olarak çıkar. Yukarıdaki verilere göre x açısı kaç derecedir diye sormuş. Önce ikizkenar dik üçgene baktığımız zaman ikizkenar dik üçgenin taban açıları 45'er derecedir. Ardından AD uzunluğu AB uzunluğu eşit, yani tepe açısı 30 derece olan bir ikizkenarın taban açıları da 75'er derecedir. Ve son olarak yukarıdaki ifadeye baktığımız zaman AC uzunluğunun AD uzunluğu eşit olduğunu fark ettik. Dolayısıyla tepe açısı 120 derece olan bir ikizkenar elde ettik. Ve tepe açısı 120 derece olan bir ikizkenarın taban açıları 30'ar derecedir. Ve daha sonra şu ortada oluşan üçgenin açıları toplamı 180 dereceden ve x'in değeri buradan 60 derece olarak çıkar. Yukarıdaki verilere göre x açısı kaç derecedir diye sormuş. Şöyle önce muhteşem üçlünün özelliğini bir hatırlayalım. 3 eşit kenar vardı. Aynı özelliği soruya uyarladığımız zaman, yani AD uzunluğu çizdiğimizde AD uzunluğu BD ve DC uzunlukları eşit olmak zorunda. Ardından doğru açı özelliğinden 180 dereceye tamamladığımız zaman AED açısı buradan 70 derece olarak çıkar. Ve ikizkenar üçgenin taban açıları eşit olacağından ADE açısı da 70 derece olur. Ardından ADE üçgenin açıları toplamı 180 dereceden tepe açısı 40 derece olur. Ve son olarak da ikizkenar üçgenin taban açıları eşit ve iki iç bir dış özelliği uyguladığımız zaman açımız 80 ve x'in değeri de 150 derece olarak çıkar. Yukarıdaki verilere göre x açısı kaç derecedir diye sormuş ve aynı zamanda BE uzunluğu AC uzunluğuna eşit olarak vermiş. Şimdi yanındaki özelliğe baktığımız zaman bir üçgende diklik ve kenarortay varsa burada bir ikizkenar üçgen söz konusu. Yani AB uzunluğu AC uzunluğuna eşit olmak zorunda. Ve aynı ifadeyi yazdığımız zaman dikkat ederseniz AB ve BE uzunlukları da birbirine eşit olmak zorunda.
BE ve AB uzunluğu eşit gösterdiğimiz zaman taban açısı 72 derece olan bir ikizkenar söz konusu ve diğer açılarımızı yazdığımız zaman tepe açısı 36 olur ve ardından BAD açısı da 180 dereceden açımız 42 derece olarak çıkar ve 72'ye tamamladığı zaman 30 derece ve aynı zamanda x artı 30'u 42'ye tamamladığı zaman x'in değeri buradan 12 derece olarak çıkar. Merhaba arkadaşlar, bir katlama sorusu. C notasını katladığımız zaman B notasının üstüne denk geliyormuş ve bizden C açısı kaç derecedir diye sormuş. Şöyle D notamızı birinci şekil üzerinden göstermeye çalışalım. BD uzunluğu AB uzunluğu eşittir. Ardından DC uzunluğu BD üzerine katlanacağı için buradaki kenar uzunlukları eşit olmak zorunda. Ve oluşan ikizkenar üçgenin taban açısına x dediğim zaman diğer taban da x olur. Ve ardından iki iç bir dış özelliği uyguladığımız zaman BDA açısı 2x olur. Ve yan taraftaki ikizkenar üçgeninde taban açıları eşit olacağı için BAC açısı da 2x olur. Ve son olarak ABC üçgene baktığımız zaman üçgenin açıları toplamı 180 dereceden, yani 3x artı 75 eşittir 180 ve x yalnız bıraktığımız zaman x'in değeri 35 derece olarak çıkar. X açısı kaç derecedir diye sormuş. Şöyle AC uzunluğuna eşit bir tane doğru uzatalım ve aynı zamanda ikizkenar üçgen olacak şekilde taban açılarımız 30'ar derece olur. Ve dikkat ederseniz tepe açısı 30 derece olan bir ikizkenar üçgen elde etmiş oluruz. Dolayısıyla taban açıları 75 ve kenar uzunlukları da eşit olur. M artı N ifadesini de yazdık. Ardından büyük üçgene baktığımız zaman büyük üçgende bir ikizkenar üçgen söz konusu ve ikizkenar üçgen olduğu için taban açıları da birbirine eşit olur. Yani x'in değeri buradan 30 derece olarak çıkar. X açısı kaç derecedir diye sormuş. Şöyle verilenleri şu şekilde yerleştirelim. BH uzunluğu M diyelim. AB uzunluğu N. Dolayısıyla HC uzunluğu M artı N olur. Ardından AB uzunluğuna eşit uzunlukta bir doğru çizelim. Çizdiğimiz doğruların kenar uzunlukları eşit olacağından NN olarak belirtelim. Ardından bir özelliğimiz var. Bir üçgende diklik ve kenarortay varsa bu bir ikizkenar üçgen demektir. Dolayısıyla ikizkenar üçgenin kenar uzunlukları ne olur? Eşit olur. Aynı zamanda taban açıları da eşit olacağından açılarımız 40'ar derece olur. Ve yan tarafta ufak bir ikizkenar üçgen var.
Dolayısıyla açılarımız yine 40'ar derece ve son olarak da x artı 40 eşittir 50'den x'in değeri 10 derece olarak çıkar. Yine bir katlama sorusu. C noktası BD boyunca katlanıp E noktasına gelmiş ve bizden x açısı kaç derecedir diye sormuş. Önce üçgen açıları toplamı 180 dereceden ACB açısı 80 derece olur. Ardından C noktasını BD boyunca katladığımız zaman E noktasına geldiğine göre ED uzunluğu DC uzunluğuna eşit. EB uzunluğu da BC uzunluğuna eşit olmak zorunda. Ardından yine C noktası E noktası üzerine katlandığı için açıları da eşit olmak zorunda. Ve son olarak da iki iç bir dış açı özelliğini uyguladığımız zaman x artı 30 ifadesinin 80'e eşit olduğunu biliyoruz. Ve x'i yalnız bıraktığımız zaman x'in değeri buradan 50 derece olarak çıkar. Yukarıdaki verilere göre x açısı kaç derecedir diye sormuş. E noktası bizim için bir kritik bir noktadır. Muhteşem üçlüyü çağrıştırıyor. Ve ardından B ve E noktalarını birleştirdiğimiz zaman BE uzunluğu AE ve EC uzunluklarına eşit olmak zorunda. Ardından BE ve C üçgene baktığımızda ise bütün kenarlar eşit olduğu için burada bir eşkenar üçgen var. Eşkenar üçgeninde bütün açıları 60'ar derece. Ve daha sonra BDC üçgeninde ise ikizkenar dik üçgen var. İkizkenar dik üçgenin de taban açıları 45'er derece. Ve son olarak da DBE üçgene baktığımız zaman tepe açısı 30 derece olan bir ikizkenardan ve x'in değeri de buradan 30 derece olarak çıkar. A ve D noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir diye sormuş. Önce A ve D noktalarını birleştirelim. Ardından AD uzunluğunu görebilecek bir dik üçgen yaratalım. A'dan ve D'den uzattığımız doğrular dik kesişir ve AED dik üçgen oluşur. Daha sonra dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşitliğinden BE uzunluğu buradan 13 birim olarak çıkar. Ve ardından ED uzunluğu da 16 olarak çıkar. Ve daha sonra AED dik üçgeninde Pisagor bağıntısını uyguladığımız zaman dikkat ederseniz AE uzunluğu 17 ve 13'ün toplamından 30 oldu. ED uzunluğu da 16. Şöyle bir dik üçgende bu rakamları gösterdiğimiz zaman 30'un karesi artı 16'nın karesi eşittir AD'nin karesi olur. Ardından 16 30x, bunu Pisagor bağıntısından ziyade özel üçgenden yapmaya çalışalım. 16 ve 30, 16 8'in 2 katı, 30 15'in 2 katı, 8 15 17 özel üçgeninden x'in değeri de 17'nin 2 katından buradan 34 birim olarak çıkar.